AK Parti İl Başkanı Sayın Mestan Özcan görevinden istifa edeceği kesin kararı aldı
Artık bu beklenti had safhada
ve milletvekili adayı olduğunu resmen açıklayacağını kesin bilgi geldi. Böyle bir bilgi netleşti. Yani Mestan Özcan milletvekili ilk adaylığını açıklayan kişi olacak.
olacak.
Bugün olabilir, yarın olabilir.
Hı hı.
Ama böyle bir karar aldığı kulağımıza gelen bilgiler arasında. Mestan Özcan diyelim.
Diyelim, önce şunu söyleyelim. Ben resme baktığımda kiminle konuşursam konuşayım bir kere zoom yaparak olaylara bakıyor. Ama zoom'u içe doğru yaparak bakıyor.
Evet.
Zoom dışa doğru yapılır. Yani bir meseleyi sağlıklı görebilmen için uzaklaşabildiğin kadar uzaklaşıp büyük resimden bakarak mikroya doğru inmen lazım. Mikrodan başladığın zaman sıkıntı olabiliyor. Şimdi herkes seçimi, seçim atmosferini yarın seçim olursa olarak değerlendiriyor.
Evet.
Evet, önümüzdeki pazar seçim olursa Mestan Özcan veya diğer arkadaşların adaylıkları birçok şey tartışılabilir.
Evet.
Ama Türkiye eğer seçim olursa, önce buradan başlayalım, bunu geçen programda da konuşmuştuk. Eğer seçim olursa, Cumhurbaşkanlığı yetkisiyle iptal edilmezse, olağanüstü koşullarla, savaş sebebiyle, başka sebeplerle, algı yönetimlerle iptal edilmezse, bir şekilde ertelenmezse, eğer seçim olursa evet, bu tartışmalar doğru. Ama Türkiye'de seçim kararı alındığı anda atmosfer iç...
Abi sanki olacak gibi.
Evet,
Mayıs ya da Haziran ya da Nisan.
bunu başörtüsü meselesiyle anayasa teklifiyle birleştirerek konuşmamız lazım. Orada çok önemli bir ayrıntı var.
Hı.
O sebeple olacak gibi duruyor. Hükümetin lehine gerçekleşen bir muhalefet adımı var.
Hı hı.
Muhalefet o kadar muhalefet ki iktidardan daha çok iktidarcı bir muhalefet.
Hı hı.
Dolayısıyla ana resmi bozmayalım. Yarın seçim olursa bu tartışmalar doğru. Ama seçim kararı alındığı anda iç güçler, dış güçler, provokatör güçler ve birçok unsur öyle bir devreye girecek ki Türkiye'nin siyasal tartışmalarının zemini öyle bir noktaya oturacak ki ana sütü kadar helal, ben bu bedeli ödedim, artık AK Parti milletvekili benim hakkım diyen Mestan Özcan bir anda açıkta kalabilir.
Hı.
Listelerde yer bulamayabilir.
Sebep?
Söylüyorum.
Yok, yerine kim var?
Dışarıdan gelir, başka isimler olur.
Niye gelsin abi, kim kabullenir?
Kabullenecek çok vardır.
Ya Tekirdağ'da zaten Çorlu'dan gelen ya da Süleymanpaşa'dan olanı Çorlu kabul etmezken, işte benim bölgemden niye vekil yok derken İstanbul'dan, oradan buradan Tekirdağ bir milletvekili sayısı şeyini kabul etmez bence yani.
Daha yereldeki reflekslerin çok güçlü, sözü geçen dinamikler olduğunu düşünüyor muyuz? Yani o gün işte AK Partili Başkanlığı'na bir uğradım. İçeride bir mühür bir de sahibi yazısında <laughs> olduğu gibi bir telefona bakan kardeş, bir de nöbetçi parti yöneticisi.
Hı.
İlçeye gittik. Toplasan 4 kişi 5 kişi yok.
Evet.
İktidar partisinin içinde insan dolaşmıyor. Neden?
Çünkü tabandan gelen insanların vereceği tepkilerin önemi varmış gibi yapıldığı için insanlar da bunu bildiği için mesafeli uzak duruyor. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittik. Öğretmenler Günü'ydü.
Önce Mestan Özcan'ı konuşalım.
Oraya geliyoruz. <clears throat> Orada da aynı şekilde bir kalabalık vardı. Çünkü iktidar namzeti olarak bir beklenti var ama orada da vatandaşın sözü geçmiyor. Yani aşağıdakilerin sesini duymamak üzere kısan yukarıdakiler var. Böyle bakıldığı zaman da Mestan Özcan'ın hak edilmişliği Türkiye'nin o günkü konjonktüründe çok ortaya çıkmayabilir.
Abi bunları şöyle diyeyim, lafı böyle şey yapmadan
Sen daha direkt <laughs> söylemek istiyorsun.
Mestan Özcan'dan bir milletvekili olur mu olmaz mı? Milletvekili olursa Tekirdağ katkısı ne olur?
Geçmişe bakalım. Tekirdağ katkısını
Milletvekilliğini hak ediyor mu?
şimdi neresinden baktığına bağlı.
Net. Neresinden bakarsan bak abi, işte bizim Mestan.
Aynı Cüneyt Yüksel.
Yani Tekirdağ'ın evladı.
<laughs>
Tekirdağ'ın tanınmış bir ailenin çocuğu. İşte 2010 yılından bu yana benim bildiğim.
Ne tip bir milletvekili görmek istiyorsun? Mesela çocuk istismarı meselesinde meclisi 2 dakikalık konuşmada birbirine katan Sera Kadıgil gibi mi görmek istiyorsun? Mesela bak ben sorayım.
Evet.
Şimdi olmaz demeyeyim de ben ne olması gerektiğini söyleyeyim. Mesela konuşacağız, konuşmamız lazım. Trakya bölgesinde, Çerkezköy bölgesinde 1.907.000 metrekare tarım arazisi özel endüstriyel bölge ama birleşiyor.
Onlara gireceğiz de nasıl bir Mestan Özcan istiyorum?
İşte onu söylüyorum.
Sordun, ben cevap vereyim abi bak.
İşte Mestan Özcan bunun iptal kararını dava açacak mı?
Nasıl bir vekil istiyorsun? Şimdi burada abi özellikle bir dizayn var değil mi? Gördüğümüz kadarıyla bu dizaynları burada en yetkili olan milletvekili, iktidar tarafından olan milletvekilinin haberi olmadan kuş uçmuyor. Hatta ona rağmen mesela bir şeyi konuşalım. Esin Hanım'ı, KOSGEB'in buradaki müdürü değil mi? Bir güç savaşları yapıldı orada.
Her yerde öyle.
Şentop'a rağmen gitti, Şentop'a rağmen geldi.
Mestan Özcan Şentop'un neresinde?
Karşısında bence.
Bak ne kadar rahat kamuoyu bunu söyleyebiliyor değil mi?
Tabii ki diyorum ben bunu yani. Şentop'la Mustafa, Şentop'la Sayın
O zaman soruyu soralım.
Özcan
Şentop Cumhurbaşkanımızın karşısında mı?
kim?
Şentop Cumhurbaşkanı.
Hayır değil.
Peki o zaman Mestan Özcan Şentop'un karşısındaysa o üçgeni nasıl çözeceğiz?
Ha o da değil. Abi şimdi biz onun dün yorumunu yaptık.
Hı.
3'e böl. 2 idi. 3 tane Cumhurbaşkanımız tepede düşün. Onun altında güç savaşları var. Sonrasını dizayn etmeye çalışan.
O zaman yereldekilerin vereceği tepki Mestan Özcan'ın kaderini belirlemeye lehte aleyhte yeter mi?
Yetmez.
İşte onu söylemeye çalışıyoruz.
Yetmez. Yetseydi zaten yeterdi.
Dolayısıyla bu...
Evet. Bir Esin Hanım'ı alamadı o güç buradan.
Hı.
Gitti geldi, gitti geldi. Şu anda görevinde mi hala bilmiyorum. Evet. Öyle ben yok öyle bir dünya.
Şimdi Tekirdağ'ın evladı kaç yıldır il başkanı değil mi?
Yani abi ben Mestan Özcan'ın, bak Mestan Özcan'ın Şöyle diyeyim.
Ama hastanenin yolunu yapamadılar.
Bir tık daha mevcut vekillerden daha iyi vekillik yapacağına inanıyorum. Bir tık daha, o gerisi kendinde.
Yani kimseden kötü olmaz tartışması, evet onu kabul edebiliriz.
Bir tık daha iyi olur en az. Sayın Mustafa Yel 3 dönem fena değil, bir milletvekilliği yaptı mı yaptı. İyi, eğrisiyle doğrusuyla.
Evet.
Çok fazla etkili olabildi mi? Olamadı. Dediğin o şeyleri hani gündeme getirmeleri falan.
Evet.
Ya bazıları da şov yapıyor abi. O Ankara'da
Şov yapmayanları konuşalım. Var mı şov yapmayan?
şov yapmayan mecliste zaten bir dönem sonra yok.
Tekirdağ vekillerinde var mı?
Tekirdağ şov yapan mı yapmayan mı?
Yapmayan. Zaten yapanlar alenen ortada, yapmayan.
Hangisi yaptı? Şov da yok abi. Şovu kim yaptı?
Onu da beceremiyorlar.
Yani hangi şov? İktidar partisinden veya muhalefet. Hadi İlhami Özcan Aygun bazen tırtıl mırtıl elinde bir şeylerle çıkıp şey yapıyor.
Hemen altını çizelim. Komedyenler program yaparken ben hep şunu söylerim. Sesini kıstığında gövde mimik hareketleriyle dünyayı peşinden sürükleyen bir Charlie Chaplin vardı değil mi?
Evet.
Bizim vekillerin konuşmalarını sildiğimiz zaman geriye kalan hukuki davranışları ne var sonuç değiştiren?
Evet.
Hangi davayı açmışlar? Hangi suç duyurusunda bulunmuşlar? Şu Cumhurbaşkanlığı kararının anayasal düzeyde veya yasal düzeyde itirazı söz konusu olan bir hukuksal boşluk varsa buna itiraz edecekler mi?
Beğendiğim vekil yok mu abi mevcutlardan? Tekirdağ için iyi. Orada gerçekten Tekirdağ'ın
Kendini dernek sanan siyasi partilerin ortaya çıkan vekilleri de dernek başkanı gibi davranıyor. Vekil olduklarının farkında değil.
ama başka illerin çok iyi vekilleri var.
Başka illerin ne güzel söylüyorsun. Tekirdağ niye yok?
İşte onu soruyorum yani. Sen o derneğe onlar da tabi, onlar da üye.
İşte toplumsal
Aynı dernek diyelim.
ama işte iddialar, evet o kadar iddialar ki şimdi bakıyorsun Volkan Nallar seçildi, ne alakası var?
Dernek mantığıyla gidersek.
Ama hemen ziyaretlere başladı. Ziyaretlerini sosyal medyadan paylaşıyorlar. Ben vatandaş olarak senin kimi ziyaret ettiğinle hiç ilgilenmiyorum. Benim ne sayfamı ne gündemimi doldurma.
Ne yapacaksın abi? Peki ne bekliyorsun?
İşte açsın davalarını, itirazlarını. Şimdi J-Port'un tartışması var. Orada hukuken ne taraftalar? Avukatları başvuruda bulunuyor mu? Bu
Mahkeme karar verdi zaten.
tamam, onu da konuşacağız. Konuşmamız lazım. Orada verilen karar usul kararı. Esasın iptaline yönelik bir karar değil.
Evet.
Ama hangi pozisyonu aldılar? Şimdi bakacaksın bu endüstriyel bölge için bir dava açma itirazı düşünüyorlar mı?
Çorlu'da.
Evet, Çerkezköy bandında.
Ben.
Yani sadece konuşuyorlar. Biz dinlenmekten yorulduk. Siz
Mestan Özcan abi. Geri döneyim ben.
ne söylememi istiyorsun?
<laughs>
<laughs> Ben kendi iç dengelerinde herkesten çok hak ettiğini düşünüyorum.
Hı.
Kimseden daha kötü olmadığını düşünüyorum. Ama bugüne kadar
Kötünün iyisi mi olur diyorsun? İyinin kötüsü mü?
en azından Tekirdağ zararı olmaz isteyerek. Çünkü kimileri de isteyerek o zarara ortak oluyorlar sessiz kalarak. Ama benim yine standartlarıma göre bakıldığında Birinin diğerinden çok fazla farkı yok. Daha girişken, daha hukuksal düşünen, daha mücadeleci düşünen, biat kültürünü sırtından biraz daha çıkarmış insanlar olması lazım.
Yok.
Ki böyle baktığın zaman da
Tayyip Erdoğan'a tam biat kültürüyle şu anda siyaset yaptığına eminim.
baktığında da milletvekilliğinin çok zaten kıymeti de kalmadı ve konuşur muyuz bilmiyorum. Önce milletvekili olup sonra büyükşehir başkanlığını düşünüyorlarsa eğer, demek ki mühür ve gücü artık belediye başkanlıklarında.
Abi şu anda mevcut milletvekilleri de dahil, belki Şentop, belki o da dahil.
Hı hı.
Hepsi Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı'nı düşünüyor.
İşte ilginç değil mi?
O da dahil.
İlginç değil mi?
Niye ilginç olsun abi? Burada direkt icranın başına gelecek.
Yok işte bu anlamda zaten onu kastetmeye çalışıyoruz.
Milletvekili olmak şu anda çok böyle bir hani aman aman bir görev değil ki artık yani.
Ama yine de bir adım öne geçelim. Şimdi ben mi vatandaş olarak itiraz dilekçelerini davalar açayım, il başkanı mı açsın, il başkanının avukatları mı açsın, Tekirdağ Barosu mu açsın, milletvekili kimliğiyle Faik Öztrak mı açsın, Candan Yüceer mi açsın, Mustafa Şentop mu açsın, kim açsın?
Kimin daha az ilintisi, bağlantısı varsa o açsın.
Onlar hukuksal...
Bak orada bir mesaj verdim ben. Kimin daha az ilintisi, bağlantısı, çıkarları daha azsa,
Cümleyi aynen. Cümleyi bir de gayet iyi anladım.
ne demek istedim anladın mı abi? Heh.
Açalım bunu bilmiyorum ama şimdi şöyle düşün. Sen o davayı açmadan, siyasetçilere söylüyorum, barolara söylüyorum.
Abi Cemal Polat uğraşıyor zaten onunla.
O hep uğraşıyor çünkü başka türlü dikkat çekecek alanı kalmadı. Bildim bileli Cemal Polat hep aynı yerlerde dolaşıyor. Artık dernekleri de partileri de bu eskiler lütfen bıraksınlar. Şunu söyleyeyim. Bu ve benzeri konularda hukuken davasını açmadan, yasal tarafı olmadan basın açıklaması yapıp halka da gelin yanımızda durun demelerini hiç anlamlı bulmuyorum.
Evet. Sayın Mestan Özcan, hayırlı uğurlu olsun abi. Allah yolunu açık etsin. İnşallah her şey istediğin gibi olur.
Takvimleri belli galiba, değil mi?
Ben iyinin iyisi olacağına inanıyorum Sayın Özcan'ın. İnşallah AK Parti'de milletvekili de olur. Tekirdağ en iyi şekilde de temsil eder. Tabii ki her şey nasip.
Ama işte bir geçen programda da söylemiştik. 45 dakika bir canlı yayın yaptı. Çok da akıcı konuştu. Tebrik de ettim.
Evet.
Eleştirdiğim kadar övgüsünü de verdim. Ama o dilini tamamen Cumhurbaşkanı'nın kredisi üzerine kurmak yerine yapmasın, daha dönsün.
Abi hep söyle. Nasıl yapmasın? Şu anda ellerinde, yani yanlış anlamasınlar AK Partiler, ellerinde tek kredi var. Recep Tayyip Erdoğan'ı bir tarafa al, başka ne olur ki AK Parti'den?
İşte onu daha
Yani maalesef, ama maalesef diyorum yani. AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan. Yok Recep Tayyip Erdoğan, yok AK Parti.